Kanalıma hoş
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün benim ilk yazar kasam diye oyuncak almıştık biz Öykü'yle. Bunu kuracağız birlikte. Kuralım mı?
Koyayım.
Hadi kuralım. Evet. Çıkar hepsini. Hepsini çıkar içinden. Wow. Sence güzel mi?
Aa, bundan anısı.
Stickerlar. Arkasında da kutular var. Bakacağız hep birlikte şimdi.
Bundan ne var? Pembe.
Evet, pembe olanını aldık zaten. Evet.
Hmm, muz.
İstersen şöyle dökelim mi?
Bakayım.
Döktük mü? Ay.
Yaptım.
Evet. Şu anda döktük. Öykü, bunları bize kurar mısın?
Koyayım. Ben koyayım.
Tamam, kur. Şöyle ters oldu. Şu şekilde. Evet, bu. Şuradan dur ben geçireyim, sen de itekle. Ay. Evet, oldu.
Peynir.
Bunların yeri neresi?
Burası.
Bu.
Burası.
Evet. Bunun yeri.
Ee, burası.
Tamam.
Burası.
Burası nerenin?
Ee, bu yani.
Takalım. Evet. Ya çok güzel oldu. Şimdi biz buna stickerlarımızı yapıştıracağız. Yapıştıralım mı?
Yapıştırayım.
Hadi bakalım.
Bunu.
Aa, burada bir şey daha var.
Ben de yapayım.
Çıkar hadi onu da.
Bunlar.
Onu da ben kurayım. Sen de göster.
Bu kahve.
Kurabiye. Evet. Göster hadi arkadaşlarına.
Bu da mısır.
O da mısır gevreği. Evet.
Mısır.
Göster hadi. Evet arkadaşlar, bu şekilde.
Sevimli.
Çok sevimli. Ay gerçekten çok tatlılar. Şimdi bunları, evet çikolatalı.
Çikolatalı.
Bunları buraya koyalım. Şimdi stickerlarımızı yapıştıracak Öykü.
Ben ben
Tamam, ben sana sökeyim vereyim, sen tak.
ben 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 bunu.
Şunu tak önce istersen. Gel.
Ben
Yapıştır.
buraya meyve koyalım.
Evet. Al bunu yapıştır. Bekle. Yırtılıyor. Ay yanlış yerde. Ha. Bizimki yırtılmamış.
Burası.
Bunu da yapıştır. Ay, yanlış mı yaptım?
Yanlış yapmadım.
Doğru mu yaptım?
Doğru yaptım tabii ki.
Yapıştırır mısın? Şurada bir yanlışlık oldu sanırsam.
Aa, ben bunu,
Evet, şu an onu da düzelttik.
bu neye?
O şuranın. Ters takıyorsun.
Ateş. Ben çıkayım.
Evet, o şekilde. Tak buraya. Evet. Çok güzel oldu.
Burada tersene ayıralım.
Şimdi şu nerenin? Bu da oranın herhalde.
Bir tane, bir tane. Hayır.
Ay, telefon mu çaldı?
Sesi geldi.
Yapıştır. Kaydırdın.
Sen kaldırdın.
Ben mi kaydırdım? Yapıştır.
Ne?
Evet, şu fiyat okuyucuymuş.
Ben.
Bunun.
Bu, aa, burası değilmiş.
Çok güzel oldu. Bakın. Çok tatlı.
Çok tatlı.
Ee, bu da ara yazısı.
Bu da yuvarlak.
Evet, onu da koy.
Aa, burası.
Güzel oldu mu?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Ee, arkadaşlar, Öykü size göstersin kasasını. Bu Öykü'nün ilk yazar kasası ve biz oyun oynamaya geçiyoruz.
Anne bunu kırma.
Hadi hep birlikte geçelim. Merhabalar, alışveriş yapacağım. Sepetiniz var mı?
Var.
Alabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Bugün Öykü benden kivi istedi. Aa, çileği de çok sever. Çilek de alalım.
Kapıda.
Ee, limon alayım. Ah, evet, şeker almayı sakın unutmayın.
Kapı.
Bence yeterli.
Kapıda.
Karpuz, aa evet, karpuzunuz yeni mi geldi?
Hmm.
Güzel mi peki tadı?
Tatlı güzel.
Tatlı yani.
Tatlı.
Alıyorum size güvenip.
Hı hı.
Tamam, ben bunları ödeyebilir miyim? Şöyle vereyim size. Evet, bunu şöyle koyayım. Ben oradan alırım. Evet. Evet.
Evet. Bunu da alayım.
Evet.
Evet. Bunu da alayım. Evet, teşekkür ederim. Ben bunları poşetime koyayım. Çok teşekkür ediyorum. Alışverişim ne kadar tuttu?
Anlıyor.
on lira tuttu. Gerçekten çok ucuz bir alışveriş yaptım. Bu markete bayılıyorum. Ee, ben de şöyle yüz lira var. Tamam. Paramın üstüne alabilir miyim?
Evet.
Tabii ki. Evet. Evet. Paramın üzerine aldım ve eşyalarımı da aldım. Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Evet.
Hoşça kalın. Videomuza like atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.